Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tahmin edin ne oynuyoruz?
Ne?
P U B G. Evet, yine P U B G.
Ne kadar yeşil.
Yeter ulan P U B G P U B G P U B G. Yok aslında kaç saattir boss farklı farklı yedi yüz tane video çektim. Eski var. Minecraft video çekeyim mi? Hiç çekmiyorum lan, o nasıl video?
Ben başka yerde olacağım.
X L X S L biz severiz. Abone olun arkadaşlar. Lütfen lütfen fen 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 lütfen. Başlayın. Diğerleri zengin oğlum. U C M U C alıyor. Biz fakiriz. Ne U C'si lan? U C'nin U'sunu bulamayız biz.
Oo,
Niye birazcık sessiz ol kardeş.
oo, altı buçuk kilometre.
Niye sessiz ol? Niye sessiz ol? Çocuğa sekiz kere sessiz ol diyoruz, hala konuşuyor. Nasıl bir zeka? Oha, balyoz var lan evin içinde.
Çekemezsin sonra.
Oha, harbi bal.
Hadi lan.
Of, Eagle C beş iki var.
Aa, sarı.
Baba harbi çok iyi var.
Sarı. İşte bu.
Tabii ki de Pochinki'ye atlıyorum adamım.
Neden sarı?
Ben Pochinki'ciyim. Baba harbi çok iyi var.
Hadi.
Ben Pochinki'ye doğru gidiyorum beyler.
Şimdi ki. Dört. Dört sarı
Of.
Good luck, mates.
beş.
İyi şanslar arkadaşlar. I, I.
İşte o.
Evet, böyle bir dokuz yüz sene gideriz artık.
Bir.
I, I, I.
İşte.
Biz sıkmaz değil mi lan? I, I, I. Nefessiz kalacağız. I.
Bu siyah bu.
Oo, dört kişiyiz. Bir, iki, üç, dört. Evet, matematiğim çok iyidir arkadaşlar benim.
Evet o. Ben bir siyahlar bir oldu.
Arkadaşlar ölünce bir anda küfür edebilirim.
Ne oldu bu sefer? Pembe pembe. Pembe pembe. Pembe oldu. Ay bu da beyaz. Ben niye seviyorsun?
Ben ne alaka? Ha, gitsin oraya, ben şuraya gideceğim.
Ne alaka? Hadi bak. Çok sıfır.
Ben buradayım yani. Ben buradayım ya. Şuraya bir yer atacak. E şehir ya. De şey. E, direkt şey memleket. Of ye Harley Carly depa depa. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Bu ne oğlum ya? Makineli lazım bana. Abi, bu nasıl bir silah hiçbir fikrim yok. İlk defa görüyorum. Kral bize bir M dört yüz on altı verir misin? Seviye üç çanta. Ulan bugün şans benimle.
I need a weapon.
Seviye üç çanta buldum abi, şaka gibi. Hayatımda ilk defa tek tek seviye üç çanta buldum. Vay be. Bu da güzel silah ama böyle bir P U B G heyecanı var. A K'de var ya, sıkmaya bir başlıyorum bıdı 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 bıdı. Göklere uçuyorum ya. Ama ne yapacağım dayı? Tabanca bir bir. Şarjör değiştirdi bu arada, salak salak oynuyor. Ama bak dedim ben size. Şunu al şunu. Onu aldım. Şu biri şuradaydı. Daha demin görmüştüm. Aa, mermim yok. Ayol. Ayol kız öleceğim. Okey ver. Lan abi. Can eksi bin altı yüze düştü oğlum ya. Oha lan. Bir numara Allah rahmet eylesin seni direkt.
Yapıyor.
Adamlar hakikaten benimle dalga geçiyor oyun.
Yapma. Yapma.
Allah'ım. Sen benim sesimi duydun ya Rabbim.
Ne? Aynısını
M dört yüz on altı verdin bana. Ey ya Allah'ım.
İşte aynısını yapmıyorum. Haydi koy.
I need consumables.
Haydi.
Ne şöyle. Şu elemanda da. A K bu şey. Çok iyi. Bir yerden ayak sesi aldım. Tamam. Lan. Birisi var ha. Daha alan gelmeye başlamamış. Bu gayet güzel bir haber. Güzel seviye iki kask. M dört yüz on altı mermisi güzel.
Ay ya Rabbi.
altı x değil dört x bana göre uygun.
Lan. Kule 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 kule.
Gayet güzel. Aa. Aa, gelin oğlum gelin. Eagle C beş iki var.
Awesome.
Baba abi çok kibar.
Su aldım.
Aga A K'yi al.
Oh, oh be. Oh be. Oh be. Oh be.
Arkadaşınızı mermi manyağı yaptım.
Be.
Size de aynısının olmasını istemiyorsanız basın gidin buradan. Abdülhamit vallahi boş yapma. Adamlara sık mermini. Kaybol. M dört yüz on altı hazır. Bunu aldım.
Hasade, hasade. Hasade çık, hasade çık.
Evin içinde mi? Evin içinde mi aga?
Ay yakamış.
Kahverengi, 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 kahverengi lazım bana.
Aa, gördüm.
Kahverengi. Uçuyor, uçuyor.
Aa, aldım.
Uçuyor, bir daha siyah çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Allah yaşa. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Allah yaşa. Ama şuradan koymamış. Hemen suya batır baktı. Siyah boya baktı. Siyah boya boya baktı. Anne boyamayacak. Bu da pembesi de bu. Elene hişi. Sabı bu. Bu.
Oo, A K'nin mermisi bitmiş. Mermi sıkıntısı çekiyorum şu an. Silahlar okey de. Mermi sıkıntısı var. Bir iki tane eleman gelse de. Öldürüp mermi alsak. Giderken etrafa bakıyorum bu arada adamların. Oo, ne açıyor okey. Hakikaten güzel gidiyor. Oo, çıkıyor. Bakmamış, varmış. Dıkşın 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 dıkşın. Oo, burada çatışma dönmüş. Oo. Burada güzel bir çatışma dönmüş. Susturucu otomatik ver.
Çantada yağ yok. Şey almadım mı? Allah! Şerefsizler.
Abdullah tavuk gelseydi diyor. Abdullah.
Yüz yüze gelseydin lan. Yüz yüze gel lan. La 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 la. Hadi vazgeç. Kız! Beni öldürdü. Bekle lan bekle. Yeni tura geçiyorum. Bu turda hepsinin içinden geç. Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim şu anda. Öldüm, evet öldüm. Hmm, ama yapacak bir şey yok. O yüzden görüşürüz. Yani bay bay. Görüşürüz. Sonraki videoda içlerinden geçeceğim. Bay bay.